Şimdi e, bu tümülüs tipi yapılarda jeofiziğin kullanımı konusunda ele almış olduğum sunumlar içerisinde e, tümülüs yapının ebatları noktasından hareketle derin ya da sığ G P R sistemlerin kullanılabileceğinden ve bir G P R modelinden de e, örnek olarak bahsetmiştim hatırlanacağı üzere. Bu noktadan devamla e, bu Roteg G P R var. E, işte bilinen en derin penetrasyon özelliklerine sahip G P R teknolojisi olarak özetlenmekte. Bu G P R sisteminin bu selektif ebatlardaki tümülüslerde performansı noktasından e, bir takım bilgi talepleri olabilir. E, bu noktada ise e, şunları ifade etmem gerekir ki öncelikle bu tür önemli yükselim alanlarında penetrasyonu etkileyecek dolgu materyali kalınlığı gibi konuları göz önünde tutmak zorundasınız. Devamla e, bu alanda ilgili sistemle bir test çalışması gibi konunun e, benim gözlemlerim doğrultusunda olmadığını da e, belirtmem gerekecek. Yani e, değerlendireceğiniz üzere e, bilinen bir selektif tümülüs yapısında ele alınacak bu türden bir çalışmanın e, sistemin performansı noktasından oldukça önemli bir noktada yer alacağını e, belirtmemiz gerekir. E, umarım yani e, bu konuda e, yani e, bilgi talepleri bulunan çevrelere e, anlaşılır e, bir takım bilgiler e, sağlayabilmişizdir.